Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Sayın Selim Gültekin. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, İYİ Parti'nin ilaç fiyatlandırması üzerine vermiş olduğu grup önerisi üzerine AK Parti grubumuz adına söz almış bulunmaktayım. Gazi Meclisimizi, aziz milletimizi ve Niğdeli hemşehrilerimizi saygıyla selamlıyorum. Sağlık, ekonominin, sosyal refahın, barışın, huzurun, mutluluğun, kısacası bu hayattaki her şeyin başıdır. Sağlıklı yaşam hakkı en temel insan hakkıdır anlayışı ve insanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışıyla Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde yirmi yıldır hayata geçirdiğimiz her bir projemizin odak noktamıza, odak noktasına insanımızı aldık, almaya da devam ediyoruz. Sağlık Bakanlığımızın bünyesindeki dokuz yüz elli üç hastane, sekiz bin yüz kırk iki aile sağlığı merkezi başta olmak üzere on dört bini aşkın sağlık kuruluşumuzda insanımız için ulaşılabilir sağlık hizmetini sunmaktayız. Bugün vatandaşlarımızın daha kaliteli sağlık hizmetini alabilmesi için hastanelerimizin fizik ortamlarını yeniledik. Son teknolojiye sahip modern cihazlarla donattık. Sayısı yirmiyi bulan şehir hastanelerimizde tek bir sağlık kampüsünde vatandaşımızın tüm ihtiyaçlarının karşılandığı dünya örnek bir projeyi hayata geçirdik. Yine fedakar sağlık çalışanlarımızın haklarını iyileştirmek için sağlıkta beyaz reformu başlattık. Ayrıca ülkemizin en ücra köşelerinde, mahallelerinde, beldelerinde, ilçelerinde tek bir hasta ilaçsız kalmasın diye fedakarca gayretle çalışan kırk altı bin eczacımız, seksen bini aşkın eczane çalışanımız ve yirmi dokuz bin yüz yirmi yedi eczanemiz var. Yani sağlık sistemimizin olmazsa olmazı, halkımızın en yakın sağlık danışmanı, kıymetli meslektaşlarım, eczacılarımız var. Değerli milletvekilleri, Sağlık Bakanlığımıza bağlı Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumumuz, Uluslararası İlaç Denetim Birliği'ne ve Uluslararası Uyum Konseyi'ne tam üye olarak en önemli stratejik hedefimiz yerli ilaç çalışmalarında ülkemizi en iyi noktaya göç-, geçirmek için çalışmalarına devam etmektedir. Bu doğrultuda yapılan çalışmalarla bugün kullandığımız ilaçların kutu bazında yüzde seksen dokuzunu, değer bazında ise yüzde elli üçünü ülkemizde ürettiğimizi gururla ifade etmek istiyorum. Ülkemizde son bir yılda piyasaya arz edilen ilaç sayısı kutu bazında bir önceki yıla göre yüzde on üç buçuk oranda artarak altı nokta altı milyar kutuya ulaşmıştır. Bununla birlikte içinde bulunduğumuz dönem itibariyle mevsime özgü hastalıklardaki artıştan kaynaklı bir kısım ilaçta tabi talep artışı ortaya çıkmış olup bu talebin karşılanması noktasında Sağlık Bakanlığımızca da gerekli çalışmalar yapılmaktadır. Şubat iki bin yirmi iki tarihinde yıllık belirlenen kur artışına ek olarak sekiz Temmuz iki bin yirmi ikide beşeri ve tıbbi ürünlerin fiyatlandırmasına dair kararda değişikliğe gidilmiş ve ilaçların fiyatlandırılmasında esas alınan T L cinsinden bir avro değeri yüzde yirmi beş oranda artırılmıştır. Dünyadaki ilaç etkin maddesi ve yardımcı maddelerin fiyatlarındaki artış ve temini başta olmak üzere ilaç girdilerindeki artışa istinaden geçen hafta on dört
Tamamlayın sözlerinizi.
Geçen hafta on dört Aralık'ta söz konusu bir avro değeri yüzde otuz altı virgül yetmiş yedi oranında artırılarak on nokta yetmiş beş T L seviyesine çıkarılmıştır. Yine temininde zorluk yaşanan ilaçların üretiminin artırılması için üreticilerle görüşülmüş ve üretiminin hızlandırılması kararı da alınmıştır. Ayrıca az bulunan ilaçların ihracat izni de sıkı bir ihracat iznine de sıkı bir takip ile yapılması da kararlaştırılmıştır. Son olarak tüm vatandaşlarımızın müsterih olmalarını, bazı ilaçlardaki yaşanan sıkıntıların geçici olduğunu özellikle vurgulayarak İYİ Parti'nin grup önerisine hayır oyu vereceğimizi ifade ediyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.